Haftanın lideri Altın Çocuklar bu hafta maalesef 3-0 kaybederek derbi maçında liderliği tekrardan Diriliş Foça'ya verdi. Biraz moral bozuk ama 3-0'lık maçta güzel maç oynadılar. Centilmence oynadılar. Bu konuda neler düşünüyorsun Ali Emir?
Ya karşı takımı tebrik ediyorum. Takımla da gurur duyuyorum. Sonuna kadar herkes mücadele etti. 3 kere topumuz direkten döndü.
Evet.
3-0 iken 3-3 yapabilecektik. Karşı karşıya kolay pozisyonlar kaçırdık. İlk yarı 2-0 geride kapattık ama çok bedava bedava goller yedik. Bir tane top direkten sekip tekrar girdi.
Evet.
Şanssızdık biraz bugün.
Bu hafta biraz da gol kralı Asil'in şanssız günüydü galiba.
Evet.
Biraz kaleye vurduğu şutlar zayıf kaldı. Daha iyi şutlar çekebilirdi.
İlk yarıdan sonra oyuncuların da haklı olarak biraz morali bozuldu.
Emirhan da gol fırsatları yakaladı ama o da şanssız günündeydi. Atamadı.
Biraz da sert bir maç geçti açıkçası.
Evet.
Karşı takımla çok ikili mücadeleler oldu.
Evet. Rakip takımda, demin de söyledim, off the record kayıtsız alanda söyledim. Şimdi de söylemek istiyorum. Rakip takımda Poyraz çok profesyonelce oynadı. Zaman zamandan kazandı. Biraz itmeceler, kakmacalar, kırmızı kartın eşiğine gelip görmeden kendini sıyırmalar. O konuda biraz rakip takımın taktiksel bir de mental anlamda biraz şeyine geldiniz.